Herkese selam arkadaşlar, Emanet yeni bölümde neler olacak? Seher sağlığına ne zaman kavuşacak? Aşıkları bekleyen yeni sıkıntı ne? Ali Yasemin'i yakalayabilecek mi? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Seher ile Yaman'ın artık başına hiçbir şey gelmesin, mutlu mesut olsunlar diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde tam derin bir nefes aldık, artık güzel sahneler izliyoruz derken Seher'in başına gelenler bizlere dilimizi ısırttı. Seher'in düşüp kafasını vurması ve o anda denizin ortasında olmaları Seher'e müdahale edilmesi açısından sıkıntı olacak. Zaman kaybeden Seher kafasından hasar alacak. Hatta bence Seher bundan sonrası için ara ara hafızasını da kaybedebilir. Umarız küçük bir yara ile aşklarına devam eder çiftimiz ama dizimiz asla olaysız gitmiyor biliyorsunuz. Duygu ise Ali'nin Yasemin'i bulmaması için elinden geleni yapsa da Ali Yasemin'i yakalayacak. Ama sadece Yasemin'i yakalamakla kalmayıp Volkan'ın oyununu da bozacak. Sonrasında ise ikili arasında engel kalmaz artık diye düşünüyorum. Peki sizce Seher'e ne olacak, yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın. Hoşça kalın.